Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Vallahi çocukları öğlen uykusuna yatırdık. Kahvaltımızı sabahtan yaptık. E, minnoşlarımız hala hasta. O yüzden Eymen Buğra yine okula gitmedi. Bununla alakalı detaylı da konuşacağım. Arkadan bu arada birazdan ses gelebilir. Düdüklüye hemen yarma koydum. Ee, güzel bir yoğurt çorbası yapacağım. Şimdi öğlen keyfimiz için ben şöyle hazırlıklarımı yaptım. Güzelce keyfimi yapayım. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Öğlen keyfimi yaptım. Keyif yaparken ben şöyle düdüklüme yarmayı koymuştum. Haşlandı. Şimdi hızlıca çorbamı yapacağım. Öğlen çocuklar çorba içsin. Şöyle birazcık yoğurduma sıcak suyundan ekleyeyim. Bu arada çocukların üçü de evde arkadaşlar. <laughs> Eymen Buğra e, ilk hasta olan oydu zaten. Şunu şurada kenarda karıştıracağım şimdi. İlk hasta olan oydu. E, neyse sonra birkaç gün geçti. Biz hava veriyoruz. İşte ateş çıkıyor, ateş düşürücü veriyoruz. Bu şekilde devam ettik. Bir ara iyi oluyor gibiydi. Sonra yine kötüledi. E, biz de dedik ki ne olur ne olmaz bir doktora götürelim. Doktora götürdük. Ciğerler tertemiz, kan alındı, kan tertemiz. Yani hava vesaire çok işe yaradı o konuda. Ama influenza olmuş. O da ilaçsız geçmiyor arkadaşlar. E, o yüzden ilaç yazdı ama Allah'tan ciğerleri olsun, her şey çok şükür hiçbir sıkıntı yokmuş. O konuda çok sevindik. Hatta Mihra'yı da bir götürdük. E, ona farklı bir ilaç mı verilecek diye. Çok bulaşıcıymış. Zaten o ikisi kapmıştı. Şimdi Meyra da kaptı ama hepsine ilacı başladık. Umarım biz kapmayız. Burak bir an endişe etti. Çünkü tüp bebeğe başladık biliyorsunuz ki. Hani ben de kaparsam ben şimdi ilaç kullanamam. Ee, biraz endişelendi ama dedim yapacak bir şey yok artık. Olursak da bir türlü atlatacağız. Şimdi ben buna bir paket kremamı şöyle ekliyorum.
Lezzetli oluyor böyle yaparsanız. Birazdan bahçeyi temizleyeceğiz bu arada. Hep birlikte yaparız hatta. Yani şöyle temizlemek dediğim aşırı şey bir temizlik yapmıyoruz. Ama böyle düzgün dursun. Yerdeki pislikler falan bir gitsin. Bir kase yoğurdumu da ekliyorum. Şu, şunu da ekleyeyim. Bu şekilde şimdi buna mısır ekleyeceğim. Krema bu arada aşırı yakışıyor buna. Mutlaka kremayla bir deneyin. Şöyle mısırımı da ekledim. Şimdi şu kenarda hemencecik nanemi. Bu arada bu nanem hatta daha fazla var böyle poşette. Ya, yazın kendi kuruttuğum nanelerim bostandan. O yüzden o kadar güzel kokuyor ki size keşke kokusunu yollayabilsem böyle. Biraz daha koyalım. Şimdi bunu da bir yandan kızdırayım. Bir yandan tuzunu ekleyeceğim. Ve bitti. Çorbamız hazır. Çok azıcık daha. Döke saça karıştırıyorum ya. Çorbamız da bu şekilde hazır, misler gibi oldu. Şimdi biz hızlıca çıkalım. Çocuklar uyuyorken şu bahçeyi halledelim. Bakın bahçe kombinim hazır. Şöyle feracemi giydim. Üstüne de şöyle montumu <laughs> üşümeyeyim diye ama zaten temizlik yapacağız. Bu arada yerlere bakın. Hep böyle çamurlu çamurlu. Gerçi yapıyoruz, birkaç gün sonra tekrar aynı oluyor ama yapacak bir şey yok. Hiç temizlemek de olmaz yani. Çünkü ne bileyim kapının önü önemli ya, değil mi?
Abi
Kapının önü böyle kirliyse sanki her yer kirliymiş gibi geliyor. O yüzden şöyle bir bahçenin üstünden geçiyoruz. Aşırı detaya girmiyoruz.
bir de hani bu paspas gibi şu en aşağı paspas koymamız lazım. Ayaklarımız böyle iyice iyice.
Doğru.
Ben nasıl şey yapıyorum biliyor musun? Çimenleri de böyle üstüne temizliyorum önce. Sonra ona rağmen oluyor.
Ona rağmen böyle oluyor. <laughs> Yani düşünün yani. E, yapacak bir şey yok yani. Kışın böyle geçiyor. İşte. E, ama hiç temizlemek de olmaz dediğim gibi. En azından şöyle üstünden bir geçiyoruz. Aşırı detaya girmiyoruz. Ama e, şöyle pisliği, tozu, şeyi kalksın istiyoruz. Onu da yapacağız şimdi. Yeni bahçe takımını da buraya koymuştuk şimdilik.
E, onu da yerine koyarız. Öyle yani. Şimdi ben suyumu hazırladım. Bir toz alacağım. Şey yapıyorum. Şu göstereyim. Şu cam mermerler var ya, oraların tozunu alıyorum. Alınca mesela şunun üstünün tozunu bir alıyorum. <laughs> Ondan sonracığıma bir su tutuyorum her yere. Çek çekliyorum vesaire o şekilde. Bir de şu kapının şuralarının tozunu alıyorum. Öyle, hadi bakalım. Başlayalım.
Şöyle misler gibi bahçemiz oldu.
Mükemmel yaptık.
Bahçe takımı da şuraya koyduk. Aşırı yakışmadı mı ya? Ya şöyle düşünün, şurası böyle pembe pembe güller, lavantalar, orada begonvil eğer ki tuttuysa, şurada ortancalar falan böyle.
Evet. Oturaklarına da yastık koyabiliriz böyle yuvarlak kestirip.
Aynen. Satılıyor biliyor musun bunlara özel?
Tabii canım.
Ondan sonra biz bir de şu kısma belki şu an daha kesin değil ama böyle kaydırak vesaire koymayacağız. Şu kısımda da biliyorsunuz ki ev, e, ondan sonra kaydırak falan vardı. Onlar Mecid abilere gitti arkadaşlar. E, şu an daha durumları iyi. Trambolin biraz yıprandı ama yine kullanılabilir durumda. Biz baharda diğerlerini çıkaracağımız için böyle antrasitli beyazda almıştık. Onlar Mecid abilere gitti. Orada Ece Defne var biliyorsunuz ki torunları. O geldiğinde oynar diye o orada olacak. Şu skuterle falan kaldıralım mı canım? Oradaki oturağı da.
Olur.
Onları da kaldıralım. Bu bizim kum havuzu arkadaşlar.
Arkaya koyalım.
Diğerine biliyorsunuz ki Fıstık minnoş minnoş şeyler yapmıştı. <laughs> O yüzden e, bu şu an burada ama bunu da kuracağız bir ara. Bu şekilde oldu yani şu an bahçemiz. Bence çok çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Tertemiz oldu. Şu kilit taşını da uzun zamandır böyle nasıl diyeyim yıkamıyorduk. Donlar falan oluyordu. Dedik ki bir yıkayalım çünkü Fıstık Hanım buralarda geziniyor vesaire. Her yer toprak vesaire oluyor. Dedik şöyle güzelce yıkayalım. Bunun da minderi şu an kuruyor. Yani eğer ki bunun evinde minder görmüyorsanız muhtemelen minderi kuruyordur. Biraz ıslatmış. He? Fıstık. Gezdi, tozdu, sonra gitti bir fındığın yanına, buraya geldi. Bir de ben temizlik yapıyorum. Burak, temizlik yaparken e, köpek havlamaları duydu.
Sen canım.
Şurada uzanıyordu, tamam mı?
Evet.
Hemen geldi yanımda bitti oturuyor ki aman bir şey olur diye.
Oy benim yavrum.
He? Güzel kızım. Kaplarını da yıkadım. Her böyle bahçeyi zaten haftada bir temizliyoruz. Yuvasının içinde böyle çamur oluyor, bir şey oluyor, yıkıyoruz. Bu arada şunun haline bakar mısınız? Yün yorgan bu arkadaşlar. Ee, çamur, yani patileri çamur oluyor biliyorsunuz zaten şu yolları vesaire. Ha, her halükarda böyle çamur oluyor. Aslında çarşafı vardı ama çarşafları paramparça ediyor. Şimdi bu yün yorgana e, dokunmadı ama bunu böyle nasıl diyeyim güzel bir yıkamak lazım. Ama şimdilik bıraktık. Bir kurusun iyice, tekrar sereceğiz. Beyaz minder olduğu için böyle tabii çamur oluyor. Ama ben pis değilim <laughs> yani. Yavrum patileri e, çamurlu olduğu için böyle oluyor. He? Yapacak bir şey yok. Yeni bir minder sipariş verdim. Olmadı bunu bir yıkarız. E, dönüşümlü olarak kullanır. Buna da belki güzel bir yüz belki yaptırırız tam buna olan. Ya da yine bakacağız artık arkadaşlar. Yani parçalıyor bu hanımefendi. Böyle diş kaşıma şeyleri de var ama yün yorgan daha bir eğlenceli geliyor. Çarşaflar daha bir eğlenceli geliyor hanımefendiye. Bir büyüdü. Bak ilk geldiği zamanı hatırlıyor musunuz ve şimdiki haline bakın. Bu arada aa Burak yok. <laughs> Bu arada bir misafir hazırlığı da bu arkadaşlar. Kimler geliyor?
Kimler geliyor?
Ruşenler söylediği için rahatça söyleyebilirim.
Evet evet.
Ruşenler geliyor.
Junandar ailesi geliyor.
Aynen. Onlar şimdi bugün değil mi? Bugün yola çıktılar.
Bugün aynen Ankara'ya tatile geliyorlar. Sonra yaklaşık birkaç gün aynen buradalar inşallah, bakalım.
Birkaç güne inşallah bize gelecekler arkadaşlar. Görüşeceğiz. Dışarıda da görüşeceğiz. Hani bize de gelecekler.
Evet. Önce biz de bir ağırlayalım.
Öyle yani. Aynen öyle.
Ondan sonra dışarıda da belki bir kahvaltı yaparız. Çay, kahve, tatlı yeriz.
Evet, çok heyecan yaptık ya valla.
Ondan sonra vallahi ben ben de Haris'le ilk defa hani yüz yüze görüşeceğim.
En son
Sürekli görüşüyoruz telefonda ama.
bunlar var ya, benle Ruşen'den fazla görüşüyor.
<laughs> Tabii canım, siz, siz nesiniz ya?
<laughs> Şey ne deniyor ona? Ee, biz en son görüştüğümüzde ben daha Mihra'ya hamileydim arkadaşlar. Kapadokya'daydık. Kapadokya tatili yapmıştık hatırlıyorsanız böyle. Ayarlamıştık, yapmıştık. Ve e, o zamandan beri hani canlı canlı tekrar görüşmek nasip olmadı. Öyle yani. Baksana yorulmuş ha.
Dinlensin biraz.
Yavrum ya. Evet. Ay şu yerler falan iyi oldu. Ben bu arada her hafta su tutmuyorum. Şey yapıyorum. Don oluyor ya da yağmur yağıyor ya, şurada birikintiler falan oluyor. Ben o birikintileri çek çek yapa yapa bütün fayansı temizliyor da oluyorum. Bugün şimdi dedim ki kilit taşını da yapacağım. Buraları her yeri su tutayım. Şurayı çekmedim ama buraya da bir su tuttum arkadaşlar. Misler gibi çek çek yaptım. Pisliği gitsin diye. Öyle. Aha bu da yeni kum havuzumuz. <laughs> Ay.
He, küflenmesin diye çıkarayım dedim ya.
Aynen. Bir süredir bu arada burada duruyor.
Burada duruyor.
Bakalım. Bahar gelse de her şeyi yine açsak değil mi ya?
Evet.
Çok heyecanlı. Ama biz bu sene akıllandık. Seneye hani yapmayacağımız şeyler var. Yapacağımız şeyler var.
Evet.
Mesela bunlara branda arkadaşlar.
Değil mi?
Evet.
Şunlar gibi.
Aynen. Şöyle branda arkadaşlar. Biz böyle kışa gelince açıkta bırakıyoruz. İyice hani yıpranmaya meyilli oluyorlar. O yüzden mutlaka branda yapalım dedik. Bir de bu kum havuzunu fıstığın yanına değil. <laughs> Şuraya bir yere, biraz daha uzağa bir yere koyalım ki e, kızgınlık döneminde bazen kaçırmalar olabiliyor arkadaşlar. Ve iki yaşa kadar tabii ki kısırlaştıramıyorsunuz. E, dişilerde hele ki sıkıntı olabiliyor. Rahimde galiba hastalık falan olabiliyor. O yüzden iki yaşa kadar kısırlaştırma olmayacak. Ama kızgınlık döneminde bazen kaçırmalar olabiliyor. Bir de hani kokusunu bırakmak istiyor. Ee, bir iki şuraya yaptı. Allah'tan sadece böyle bir iki kez yaptı. Genelde gidiyor kendi dışarıda yapıyor arkadaşlar ama bahçeye yani yapmıyor. Ama bazen böyle şey yapıyor yani. E, kokusunu bırakmak için.
O kadar da olabilir yani.
Evet. O kadar da olacak yani. İki yaşından sonra kısırlaşacak. Bizim Tommy var mesela, biliyorsunuz, e, Serdar abilerin köpeği. Mesela onları yan yana getirmiyoruz arkadaşlar. Vallahi yoksa burada bir de minnoş minnoş yavrucuk fıstıklar olur. He?
Benim kızıma göz dikecek.
<laughs> Bu arada biliyorsunuz şurası kırıldı. Oraya da fıstık isimli bir şey, e, böyle bir tahtaya ya da bir şeye fıstık yazılı şöyle bir şey yapıştıracağım ki şurada Fıstık Hanım'ın ismi olacak. He? Bu arada iyi ki iyi ki iyi ki var ya. Ya çok farklı bir şey ya.
Evet evet.
Değil mi?
Hanimiş benim kızıma. <gasps> Hanimiş benim kızıma. Gel. Gel hadi. Gel kız. Gel bir tane. Evet.
Yoruldum.
Benim minnoşlarım uyandı. Günaydın size. Güzel uyudunuz mu?
Evet.
Evet. Aa, hafif halsizlikleri. Bu arada halsizlikleri daha kötüydü. Şu an daha iyi. Ee, piyano çalıyorlar. Bir çalın bakayım, görelim nasıl çalıyorsunuz. Oo. Tamam tamam, başım şişti ya. Evet, şimdi minnoşlarım çorbalarını birazdan içecekler. Ne yaptı anne biliyor musunuz?
Mısır çorbası.
Mısırlı yoğurt çorbası.
Bak anne bakacağım.
Bakacak mısınız?
Evet.
He? Burada, burada. Yaptım ben.
İlk bakacağım.
Bakacak mı? Hadi gel bakalım. Ne ara akşam oldu, ne ara çocuklar yattı.
Vallahi harbiden bugün hızlı geçti.
<laughs>
Bayağı iş yaptık ama.
Evet, ben çocuklara en son çorba içirdim. Sonra akşam yemeği hazırlığı yaptım.
Oh.
Yedik, içtik, onu toparladık. Çocukların ilaçları, serumları, burunları, e, bakımları derken vallahi yatırdık onları arkadaşlar.
Hey.
Böyle geldik, artık kapanış yapacağız inşallah.
Aynen öyle.
Ee, güzel yoğun bir gündü. Aslında ben bugün daha lokma kurabiyesi yapacaktım. Ekstradan Ruşenler de geleceği için biliyorsunuz o bayağı uzun süre kalıyor. Ama bugün artık gücüm kalmadı.
Vallahi o kurabiyeyi de bayağıdır yapmıyoruz ha.
Evet, bayağıdır yapmıyoruz.
Özledim ya.
Çok çok güzel oluyor. Evet, hatta videosu da var lokma kurabiye diye.
Evet.
Beyza Burak yazarsanız çıkar.
Evet. Uzun bir süre dayanıyor yani. Bir hafta, iki hafta. Öyle değil mi? Bir şey olmuyor yani.
İki hafta net dayanıyor aynen.
Dayanıyor değil mi?
Böyle böyle kıyır kıyır ama böyle nasıl lezzetli. Çok hafif şey bir tadı var. Ee, aynen yapınca böyle şey sürekli yapasınız geliyor bu arada.
Deneyin siz de.
Ne oldu? Heh. Heh.
Hmm, ne oldu kızım?
Balığım.
Konuşası geldi onun.
<laughs> Evet, bugün bahçemizi mister gibi yaptık. Mister gibi oldu. Vallahi çok içime sindi.
Aynen öyle.
O kilit taşlarını çünkü her zaman yapmıyoruz dediğim gibi. Bu sefer yapınca çok güzel oldu.
Bir de boşaltınca çok güzel durdu. Ben yarın olmadı kum şeyini de monte edeyim.
Olur.
Güzel bir şekilde dursun orada.
Evet, çok güzel oldu.
Bir tane de kum var. Onu da dökeriz içine, ağırlık yapsın.
Evet. <laughs> Uçar bir de uçar gider.
Güzel olur. <laughs> Yok o kadar hafif bir şey de değil de yine de biz tedbirimizi alalım.
Aynen öyle. Öyle vallahi arkadaşlar. Bu arada Burak da e, yakın zamanda sınava girdi.
Evet.
Biliyorsunuz ki sınava çalışıyordu. Sonuçları birkaç güne açıklanacak inşallah.
İnşallah.
<clears throat> Daha detaylı bahsederiz o zamanlar. Ay benim niye sesim gidiyor? <laughs> Ben, ben de mi kaptım?
Sen de mi yoksa? Yoksa sen de mi influenza'sın? <laughs>
Ama çok bulaşıcıymış. Her halükarda bence biz kapacağız ha.
Ya da o kafaya girmeyelim, belki atlatırız.
Yok yok, aynen aynen.
<clears throat> Ama sesim gitti bir an.
<coughs> Şu ana kadar olmadı.
Evet.
İnşallah olmaz bakalım.
Dün biz bir yandan seviniyoruz Meyra'ya geçmedi diye. Dün bir baktık Meyra bir halsiz.
Şom ağzımızı açtık zaten dakikasında.
Vallahi Meyra baktık bir halsizleşti ama anında ilaca başlattık valla. Öbür türlü geçmiyormuş. Ama şu an bu salgınmış. Herkeste varmış.
Okulun yarısı hastaymış.
Evet, bizim öğretmen bile.
Öğretmenler hasta. Ondan sonra ben kimle konuşsam hasta yani. Bugün gün içinde de görüştüklerim ses kısık.
Evet.
Ne bileyim ateş, öksürük.
Evet. Neyse.
Hayırlısı olsun. Bu da gelir, bu da geçer.
Aynen öyle. Hızlıca atlatalım inşallah.
Aynen. Şimdi sömestr de giriyor. Tam da Eymen Burak sömestr öncesi oldu.
Aynen.
Şimdi uzun bir süre okuldan ayrı kalmış oluyor yani. Hem bir hafta buradan, iki hafta oradan, üç hafta oluyor.
Aynen.
Olsun ama iyi olsunlar da belki iyi olursa cuma günü okula göndeririz. Hani arkadaşlarıyla vedalaşsın, şey yapsın.
Aynen vedalaşsın.
<laughs> Canım ya.
Yavrum ay. <laughs>
Kendine gelmeye başladı ama.
Evet evet ya, çok baygındı gözleri. O bizi çok korkuttu.
Evet,
Öylelikle zaten götürdü Burak. Hatta götürdüğünde geceydi arkadaşlar.
evet.
Çocuk artık böyle çok öksürüyordu bir de. Geceydi, dedik olmaz böyle. Burak götürdü. Sabah kaçtı?
Aynen.
Dört buçukta mı ne geldi?
Dört buçukta geldik eve.
Aslında o kadar sürmüyordu. İlk önce bayağı bir hani sıra vardı. Sonra onu hallettiler derken sonuç beklediniz.
Sonra geldim sabahına Mihra'ya götürdüm işte öğlenine.
Aynen öğlen. Ee, sonuç beklediler işte iki saat falan.
Evet.
Kan değerlerine vesaire bakıldı. Ee, ertesi günde zaten direkt sabah öğlenin Mihra'yı götürdün.
Onda bir şeye bakmadılar. Abisi influenza diye.
Aynen.
Tamam o da influenza.
Sadece ilaç önemliydi. Bir de hani ciğerleri falan bir şey oldu mu diye.
Aynen.
Ama Allah'tan.
Onlarda bir sıkıntı yoktu çok şükür.
Aynen. Ay genelde biz onlardan hep hastanede <laughs> kalıyorduk.
Evet.
Vallahi neyse.
Hayırlısı olsun bakalım.
Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Çok seviniriz.
<laughs>
Sağ olun, var olun.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.